Her şeyin, her şeyin en güzelini getirsin. Her şey gönlünüzce olsun.
Ahad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad.
Yaşamda kendisi hayattayken mirasçı olarak Türk Eğitim Vakfı ve Türk Silahlı Kuvvetleri Mehmetçik Vakfı'nı kendine evlat edinmiştir. Ee, ebedi olarak onun mirasını sahip çıkmak ve onun e, hedefleri, istekleri doğrultusunda anısını yaşatmak için elimizden geleni yapıyoruz.
Kufuven ahad. Allahu Ekber.
Üzücü bir gün, çok üzücü bir kayıp.
Türkiye'nin sanat güneşi Zeki Müren için kabri başında anma töreni düzenlenirken Bursa Büyükşehir Belediyesi de Kent Müzesi'ndeki Zeki Müren sergisinde bu anlamlı güne özel bir konsept oluşturdu.
Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak da Kent Müzesi'nde Sanat Güneşimizin bir sergisini açtık. Kıyafetleriyle, takılarıyla, hikayesiyle, yaşam öyküsüyle burada sergilemeyi düşündük. Bütün halkımızı, bütün Bursa halkımızı bu müzeyi gezmesini ve sanat güneşimizin tekrar yad etmesini bekliyoruz.
Bursa öyküsü var Zeki Müren'in etrafında. E, bu nedenle e, aslında gurur duyuyoruz. Yani Bursa hikayeleri olan bir şehir e, ve büyük bir kültür mirasına sahip. Zeki Müren de e, bizim Bursa'mızın ve Türkiye'mizin, hatta dünyanın bir kültür mirası.
Müzeyi de çok beğendik.
Çok zarif kıyafetler var. Çok beğendik.